Ateşkes anlaşmasını bozan İsrail Gazze'yi yine bombaladı. İftar öncesi başlayan saldırılar gecede devam etti. Yine onlarca masum sivil katledildi. İşgalciler Lübnan ve Yemen'den sonra Suriye'yi de hedef aldı. İsrail saldırılarına dünyadan tepki yağdı.
Saldırılar gece gündüz durmadı, yine sivillerin üzerine bomba yağdı. Ateşkesi bozan İsrail Gazze'ye saldırılarını sürdürdü. Savaş uçakları bu kez iftarı bekleyenlere hedef aldı. Ezana dakikalar kala bir bina böyle bombalandı. Siyonist katiller bununla yetinmedi. Bombardıman gece boyu devam etti. Gazze hava saldırılarıyla sarsıldı. Sağ kurtulanlar enkaza koştu. Moloz yığınları arasında canlı aradı. Enkazdan çıkarılanlar için zamanla yarış başladı. Filistinliler yakınlarını hastanelere yetiştirmeye çalıştı. Gece gündüz artan kayıplar ve yeni vedalar. Kutsal Ramazan ayında kana bulanan Gazze'de acı gün geçtikçe derinleşiyor. Buna rağmen Filistinliler şehitlerini metanetle uğurluyor. Gazze'ye ölüm yağdıran işgalciler Batı Şeria'da da terör estirdi. Filistinlilere ait restorana baskın yapan Siyonist çete tezgahı dağıttı, bir kişi keyfi olarak gözaltına alındı. Lübnan ve Yemen'e de saldırı düzenleyen Tel Aviv yönetimi bu kez Suriye'ye hedef aldı. Askeri noktaların vurulduğu görüntüler İsrail ordusu tarafından paylaşıldı. Vahşete karşı tepkiler durmadı. ABD, Meksika, Güney Afrika, Endonezya ve Ürdün'de halk sokaklara döküldü. Filistin'e özgürlük sloganları atıldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.